Saygıdeğer arkadaşlarım, kaçak sarayın reis sıfatlı Amerikan devşirmesi ve Amerikan kuklası Tayyip ferman buyurdu. Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen yiğit vatan evlatlarının ordudan ihracına dair ve hemen avanesi harekete geçti. Zaten ordumuzun tepesini kurt dalamış keçi sürüsüne çevirmişti bu Tayyip. Yargıyı yaptığı gibi, eğitimi yaptığı gibi ordunun tepesini de Hulusilerle, şimdiki Hilmi Gülerlerle, benzerleriyle tamamen kaçak sarayın kapı kulu haline getirmişti ordumuzun tepesini. O yüzden bu genç evlatlarımıza yönelik bu Tayyip adlı hain kere hainin verdiği buyruğu uygulamaya geçti avane. İşte yiğit kızımız Ebru Eroğlu'yla birlikte İzzet Talip Aksu, Serhat Günder, Deniz Demirtaş, Batuhan Gazi Kılıç adlı evlatlarımız da ihraç talebiyle sevk edilmişler disipline arkadaşlar. Ve edinilen medyadaki bilgilere göre yirmi yedi teğmenimiz atılacakmış ordudan bu hainlerin buyruğu üzerine. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Biz bu Amerikan devşirmelerine, bu Muaviye Yezid dincilerine daha üç yaşındayken atları öğretilirken aynı anda Mustafa Kemal İnönü, Kuvayi Milliye ve Laik Cumhuriyet düşmanlığı da öğretilir arkadaşlar. Bunlar hain, çökkün Osmanlı Padişahı Vahidüddin'in, Damat Ferid'in, Mustafa Sabri'nin, Dürrüzade Abdullah'ın, Nemrut Mustafa'nın, Tatar Hasan'ın torunları çünkü arkadaşlar.
Ve bunlar keşke Yunan galip gelseydi diyen Fesli Deli Kadir avanesine mensup. Aynı kategoriye girerler. Bunlar Türk'ün, Türk milletinin, Türk vatanının en ağulu düşmanlarıdır. İşte dünün gazetesi neymiş? Sözcü'nün on sekiz Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi tarihli gazetesi. yüz altmış dört sayfalık dergide tek fotoğrafı yer almadı. Kimin? Mustafa Kemal'in. Erdoğan'a övgü çok, Atatürk'e yine yer yok. Arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın yayımladığı Ayın Tarihi dergisinin Cumhuriyet Bayramı'na denk gelen Ekim sayısında Atatürk'e vefasızlık yapıldı. Vefasızlık değil, düşmanlık. Soytarılar, Cumhurbaşkanı da yok. A B D emperyalist haydutu tarafından Türkiye'nin tepesine çöktürülmüş bir hain ve onun avanesi var. Anayasaya ve kanunlara uygun bir cumhurbaşkanı yok. Anayasanın yüz birinci maddesine göre yüksekokul mezunu olduğunu gösterir bir diplomaya sahip cumhurbaşkanı yok. Resmi evrakta sahtecilik ve nitelikli dolandırıcılık suçu işleyerek orayı işgal etmiş bir Amerikan kuklası var. Bunlar yüreksizliklerinden, korkaklıklarından hala bunu itiraf edemiyorlar, bu gerçeği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kim çıkarıyormuş bu dergiyi? Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı adlı kurum. Bunun başında kim var? Fahrettin Altun, Tayyip'in has avanesinden. Burada resmi de var arkadaşlar. Bakın, kirli sakal, top ense tıraş, kısık gözlerle bakıyor, kendince bir imaj oluşturmuş oluyor ama bunlar ne kadar çabalarsa çabalasın, oluşturmaya çalıştıkları imaj, dikkat ederseniz, farelerin bile daha komiği arkadaşlar, daha acınası.
yirmi beş katlı binada oturuyor Ankara'nın merkezinde. Ve sekiz yüz elli personel var buradan geçilen arkadaşlar. Tayyipgiller avanesinin troll ordusunu yönetiyor burası. Tayyip'e yüz resimle yer vermiş bu dergide. Ama Mustafa Kemal'in bir tek resmi yer almıyor. Evet arkadaşlar. Ve ne diyor bakın, bir ibare aktarmış buraya gazete. Sayın Cumhurbaşkanım, dün olduğu gibi bugün de en sağlam şekilde yanınızdayız. Salgın felaketini on yıl önce görebilen bir devlet başkanımız olduğu için ne kadar şükretsek azdır. Umutlarımızı yeşerten uzun adam, iyi ki varsın. Allah'ım seni her iki cihanda aziz eylesin. Methiye'ye bakın arkadaşlar. Yahu bu Tayyip burnunun önünü görmekten aciz ya. Yahu dünyada önünde eğilmediği, af dilemediği devlet başkanı kalmadı bunun ya. Yahu her söylediği sözün mutlaka tam karşıtını da söyledi bu ya. Tükürür yalan, tükürür yalan. Ömrü böyle geçti bunun ya. Daha önce de aktardık. Trump ne diyor? Oğlum aptal olma, akıllı ol. Söz dinle diyor. Bu da aynen dinliyor sözünü. Mektup gönderiyor buna. Şimdi bu ne diyor? İkinci kez seçildiğinde dostum Trump diyor ya. Böylesine onurdan yoksun biri bu ya. Utanılacak biri ya. Ama işte bunlar hep Kuvayi Milliye ve Mustafa Kemal düşmanı oldukları için bunu böyle bir lider sanıyorlar. Evet arkadaşlar. Ve bunun emri üzerine yiğit teğmenlerimize bu kötülük yapılmakta biliyorsunuz. Bu haddini bilmezler hak ettikleri cezaya çarptırılacak dedi ve onu gerçekleştiriyor emrindeki kukla yöneticiler sözüm ona. Fakat halkımız sahip çıktı yiğit teğmen evlatlarımıza.
yoğun tepki gösterdi bu teğmenlerimize yapılması planlanan kötülüğe ve hukukçularımız da sahip çıktı arkadaşlar. Türkiye'nin seksen üç barosundan elli ikisi yayımladıkları ortak imzalı bildiriyle bu yiğit teğmenlerimizi savundular. Bunların haklılığını, meşruluğunu ortaya koydular. Ama kim bu teğmenlerimize düşmanlığa sevindi? Kim bu teğmenlerimizin kıyılmasına bayram ederek alkış tuttu? İşte şu barolar arkadaşlar. Ağrı Barosu, Ardahan Barosu, Batman Barosu, Bayburt Barosu, Bingöl Barosu, Bitlis Barosu, Çorum Barosu, Diyarbakır Barosu, Erzincan Barosu, Erzurum Barosu, Gaziantep Barosu, Hakkari Barosu, Iğdır Barosu, Karaman Barosu, Karamanoğlu Mehmet Bey'in utanç verici evlatları da Tayyipgiller ve arkadan borç aldım peşine takılarak bu evlatlarımızı satıyorlar arkadaşlar. Kars Barosu, Kilis Barosu, Kırşehir Barosu, Mardin Barosu, Muş Barosu, Siirt Barosu, Şanlıurfa Barosu, Şırnak Barosu, Tunceli Barosu, Van Barosu. Bunların ezici çoğunluğunu kim oluşturuyor arkadaşlar? Amerikancı, Burjuva Kürt hareketinin, P K K'nin, H D P'nin, DEM'in, DAM'ın, P Y D'nin, Y P G'nin, Öcalan'ın, Kandil'in yörüngesinde ve emrinde olan barolar oluşturuyor arkadaşlar. Diğerini kaçak sarayın arkadan Bahçelisi, kaset tutsağı Devlet Bahçeli'nin başkanı olduğu M H P'li barolar oluşturuyor arkadaşlar. Evet, ağlanacak durum bu arkadaşlar. Ya bu Bahçeli kaset tutsağı ya. Bahçeli ve kaset diye yazın, ekşi sözlüğe girin. Bunun peşinden gidenler girip oradaki paylaşımları okusunlar. Eğer yüzleri kızarmadan oradan çıkabiliyorlarsa kendileri de bu Bohçalı'yla aynı kategoride demektir arkadaşlar.
Yahu Google'a yazın. Bahçeli ve kaset diye. Bakın nasıl yüzünüz kızaracak. Utanmadan hala bunun peşinden gidiyorsunuz ya. Ya bu adam esir ya. Zavallı bu ya. Kaldı ki bu M H P kontrgerillanın partisi, daha önce de defalarca söylediğimiz gibi. Üç bine aşkın vatan evladının kanı var bu partinin elinde. Ne milliyetçisi olacak bu? Tayyipgiller nasıl içtenlikli Müslüman insanlarımızın din duygularını sömürerek yirmi iki yıldan bu yana iktidardalarsa, bu M H P ve avanesi ve bundan kopan diğer partiler de içtenlikli insanlarımızın milli yani ulusal duygularını sömürerek onları kullanıyorlar hainane amaçları için arkadaşlar. İşte Mustafa Kemal'in askerleri izleyen evlatlarımıza düşmanlar. Bir kere daha ihanetleri ortaya çıktı bunların arkadaşlar. Dinciler, sahte dinciler, sahte milliyetçiler. Aynı paydada birleşti. Mustafa Kemal İnönü, Kuvayi Milliye ve Laik Cumhuriyet düşmanlığında birleşti arkadaşlar. Teğmenlerimize saldıran partiler kim? Tayyipgillerin A K P'si, Kaçak Saray'ın arkadan bohçalısı, Bahçeli'nin M H P'si, Molla Necmettin'in Saadet Partisi, Molla Necmettin'in meczup oğlu Fatih Erbakan'ın Yeniden Refah Partisi ve Kürt İslam Devleti kurma peşinde olan katil, canavar Hizbullah'ın legal plandaki partisi Hüdapar, Davidson Ahmet'in Gelecek Partisi'yle Bilderbergçi Bebecan Ali'nin Deva Partisi de aynen Tayyipgillerle, Bohçalıgillerle birlikte bu yiğit teğmenlerimize düşmanlık etti arkadaşlar. Onlar da hainler safına geçtiler ve orada yer aldılar. Ve demin yörüngesinde olan ve bizim Sevirci, soytarı, sahte sol diye adlandırdığımız başta TİP, EMEP, SODAP gibi aşağılık partiler arkadaşlar. Bunları Amerika boşuna meclise sokmuyor arkadaşlar. Bu sevilci sahte solu, bu Erkan Baş'ın, Ahmet Şık'ın, bilmem kimin önderliğini yaptığı bu dem yörüngesinde ve demle yüzde yüz her konuda hemfikir olan sahte partinin boşuna reklamı yapılmıyor medyada arkadaşlar. Sözüm ona Atatürkçü geçinen, Altaylardan gelen haybeci yiğitten Uğur Dündar'a kadar kendisinin YouTube kanalına çıkartılıp parlatılmıyor bunlar arkadaşlar. Yine Oğuzhan Uğur'un babalasına çıkartılıp boşuna parlatılmıyor. Yine muhalifi oynayan medyanın ekranlarına ve gazetelerin sayfalarına çıkarılıp boşuna parlatılmıyor. Sol mu istiyorsunuz? Alın işte tehlikesiz, Amerikancı bir sol. Sakın anti-emperyalist, gerçek anlamda Kuvayi Milliyeci, Mustafa Kemal ve İnönü geleneğini savunan, Türkiye'nin tam bağımsızlığını ve halkının mutluluğunu savunan gerçek sollara yönelmeyin. Onlardan haberiniz olmasın. Mesajı veriliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşte bunların alayı bu yiğit genç teğmen evlatlarımıza düşman. Türkiye B O P çerçevesinde parçalansa bunların hepsi ellerini ovuşturarak, ağızları kulaklarında sırıtarak bayram ederler, birbirlerini kutlarlar arkadaşlar. Hain kere hain bunların tamamı. Ama şunu da unutmayalım ki bunların alayı Ebru Eroğlu kızımızın ve diğer teğmen evlatlarımızın bir tek tırnağı kadar değer taşımazlar. Sefalet bunlar. İnsan sefaleti. Aynen Birinci Kuvayi Milliye'de olduğu gibi bunlar emperyalist ağa babalarıyla birlikte defolup gidecekler ülkemizden ve adları tarihin lanetli sayfalarında yer alacak. Lanetle tiksinerek, iğrenerek anacak halkımız, gelecek nesiller bunların adlarını. Ve yine Mustafa Kemal İnönü ve Kuvayi Milliyeci atalarımız gibi biz kazanacağız. Halkımız kazanacak. Ülkemiz tam bağımsız ve halkımız mutlu olacak. Kalın sağlıcakla.